Bunun bel kemiği tarhun otu. Tarhun otu çok çok keyifli bir baharat bizim için. Çünkü Fransızlar genellikle bunu yemeklerinde çok çok sık bir şekilde kullanıyorlar. Detoks etkisi var ve aynı zamanda bağırsaklardaki gazı, midedeki gazı çok keyifli bir şekilde gideriyor, hazımsızlığı gideriyor ve antibakteriyel özelliğiyle birlikte sindirimde de yardımcıdır tarhun otu.
Evet, tarhun otu bizim de dikkatimizi çekti.
Çok ağırdır yalnız, çok güçlü bir baharat. Bu kuru ve yaş şeklinde olabiliyor. Şu an kuru tarhun otunu temin edebildik biz. Eğer tazesi olsaydı miktar olarak daha fazla kullanabilirdik. Kuru tarhun taze tarhuna göre daha da güçlüdür.
Daha ağır.
Aynen. Fazla miktarda kullanılırsa şayet yemeğin tadını bozabilir. O yüzden dikkat edelim istiyoruz biz.
Evet, bir dokunduracağız sadece o zaman.
Evet, 2 gram kadar kullanacağız sadece.
<laughs> 2 gram kadar, tamam. Çok önemli o zaman, çok dikkat edelim.
O zaman bunun bel kemiği tarhun otu. Tarhun otu çok çok keyifli bir baharat bizim için. Çünkü Fransızlar genellikle bunu yemeklerinde çok çok sık bir şekilde kullanıyorlar. Detoks etkisi var ve aynı zamanda bağırsaklardaki gazı, midedeki gazı çok keyifli bir şekilde gideriyor, hazımsızlığı gideriyor ve antibakteriyel özelliğiyle birlikte sindirimde de yardımcıdır tarhun otu.
Evet, tarhun otu bizim de dikkatimizi çekti.
Çok ağırdır yalnız, çok güçlü bir baharat. Bu kuru ve yaş şeklinde olabiliyor. Şu an kuru tarhun otunu temin edebildik biz. Eğer tazesi olsaydı miktar olarak daha fazla kullanabilirdik. Kuru tarhun taze tarhuna göre daha da güçlüdür.
Daha ağır.
Aynen. Fazla miktarda kullanılırsa şayet yemeğin tadını bozabilir. O yüzden dikkat edelim istiyoruz biz.
Evet, bir dokunduracağız sadece o zaman.
Evet, 2 gram kadar kullanacağız sadece.
<laughs> 2 gram kadar, tamam. Çok önemli o zaman, çok dikkat edelim.
O zaman
Ve ne diyoruz? Ben diyorum ki, gerçi yanınızda ukalalık etmeyeyim efendim, böyle gerçekten siz daha iyi bilirsiniz ama yemek için yaşamayalım, yaşamak için yiyelim, öyle değil mi?
Estağfurullah. Çok doğru, çok doğru.
Evet. Hepinize afiyet olsun diyorum efendim. Hayırlı akşamlar derken Allah'a emanet ediyoruz sizleri.
Evet.
Kolay kurulumu,
Hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.